Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve ala Resulullah. Der ki kardeşimiz, eşimle uzun bir mücadeleden sonra boşanmayı başardım. Boşandık. Bunun için bütün arkadaşlarıma bir ziyafet vermek istiyorum. Günah mı olur, hata mı olur? Deriz ki, güzel kardeşim, evet sen işkence görmüşsündür, zulüm görmüşsündür, boşanmakta haklısındır, ayrı bir mesele. Ama boşanmak, Müslümanlık ve insanlık adına bir kayıptır. İnsanlığın binasından bir tuğla düşmüştür. Ziyafet vermek, mutluluk ilan etmek hayırlı ve bereketli işlerde olur. Böyle esasen üzücü olmaması gereken bir şey elde edilince ziyafet vermek hiç insani değil, hiç İslami değil. Bunu sakın yapma deriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.